Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber BigBlueButton'ı inceleyeceğiz. BigBlueButton diğer Zoom, Adobe Connect gibi uzaktan eğitim araçlarından bir tanesi. Bunu diğerlerinden ayıran bazı özellikler var. Bugün birlikte onlara tek tek bakacağız. Gelin şimdi birlikte uygulamamıza giriş yapalım. İnternet arayıcımızı açtıktan sonra BigBlueButton'ın internet sitesine girip buradan Try Now diyerek giriş yapıyoruz. Hesabımız yoksa hesap oluştur kısmında formu doldurup ilerliyoruz. Oturum aç dedim. Oturum aç dediğimde 3 tane seçenek var. Burada Google hesabımız olduğu için Google'da giriş yap diyorum. Ekrandan Google hesabımı seçtim. Şimdi burada size öncelikle diğer uygulamalarda böyle bir ekran karşılamıyor bizi. Yukarıda sağ tarafta başlamak istiyorum. Tüm kayıtlar diye kısım var. Bu tüm kayıtlar kısmı dersimizi canlı olarak kaydedip daha sonrasında burada depolanmasını sağlıyor. Buradan da videomuzu alıp farklı platformlarda, Classroom'da, benzeri ortamlarda paylaşmamızı sağlıyor. Bu öğrencinin dersi daha sonrasında tekrar olarak izlemesine olanak sağlıyor. O yüzden diğer uygulamalar şu an 1-0 önde başladı BigBlueButton. Hemen aşağıdaki kısımdan bahsetmek istiyorum. Burada odalar oluşturup bu odaların bağlantılarını üzerine tıkladığımızda kopyalayarak öğrencilerimizle paylaşmamızı sağlıyor. Şimdi oda oluştur diyorum. Oda oluştur derken dersimin adını yazıyorum. Örnek veriyorum, kimya dersi. İsteğe bağlı oda erişim kodu oluşturun derseniz buna bastığınızda öğrenci bu derse girerken bir kod alır ve bu kod ile dersi devam eder. Bu da buranın güvenliğini sağlamış olursunuz. Başkalarının girmemesini sağlarsınız. Hemen altındaki kullanıcıları susturu aktif ederseniz tüm öğrenciler bu toplantıya girdiklerinde mikrofonları kapalı olarak gelir. Hemen altındaki moderatör onayı iste dersek de bir bekleme odası oluştururuz. Moderatör tarafından onay verildikten sonra öğrenciler derse katılımları sağlanır. Bu ikisini aktif etmenizi istiyorum. Bunun dışında aşağıdaki kısımlarda toplantıya başka birinin başlatmasına izin verebilirsiniz. İşte öğrencilere moderatör olarak katılmalarını sağlayabilirsiniz veya otomatik olarak derse girmelerini sağlayabilirsiniz. Biz bu baştaki iki tanesini işaretledik ve odayı yarat dedik. Şimdi dersimiz oluştu. Dersimizin üzerine bastık ve başla diyerek ilerliyoruz.
Sınıfım otomatikman oluşuyor. Diğer programlardan buraya ayıran özelliklerden bir tanesi bunun HTML tabanlı olması. HTML tabanlı olduğu için öğrenciyle biz bir link paylaşıyoruz. Bu link sonucunda da herhangi bir cihazdan, hiç fark etmez, Android, iOS, bilgisayar, mobil, herhangi bir tanesinden giriş yapabiliyor. Bunun dışında buradan mikrofon veya dinleyici modumuzla ilerleyebiliyoruz veya bunlarla ilgili ayarları gerçekleştirebiliyoruz. Buna bastığınızda test yapıyor veya mikrofona bastığınızda ilgili ayarları sağlayabiliyorsunuz. Şimdi bizi karşılayan ekranda hemen BigBlueButton'ın diğer programlarda ayıran özelliklerden bir tanesiyle başlamak istiyorum. Bunlardan biri paylaşılan notlar. Paylaşılan notlar kısmı ders sırasında not alabileceğiniz, öğrencilerinizin görebileceği alanlardan bir tanesi. Bu ders sırasında özellikle sözel derslerde oldukça işe yarayacak bölümlerden bir tanesidir. Hemen onun altında kullanıcıları yönet butonuna basarak buradan öğrencilerin göndermiş oldukları emojileri temizleyebiliyorsunuz veya işte seslerini açıp kapatabiliyorsunuz toplu olarak. Kullanıcı adlarını kaydet diyerek yoklama alabiliyorsunuz. Yine bu diğer programlardan ayıran özelliklerden bir tanesi. Hemen altında katılımcıları kilitleyerek öğrencilerin herhangi bir işlem yapmamalarını sağlayabiliyorsunuz. Çalışma odası oluşturarak da öğrencileri gruplara ayırıp grup çalışmasına teşvik ediyorsunuz. Öğrenciler bu canlı yayın dışında farklı bir canlı yayın oluşturup orada kendileri grup halinde çalışabiliyorlar. Bu da grup dersler için oldukça güzel özelliklerden bir tanesi. Hemen burada öğrencinin üzerine bastığında, öğrenci kendi üzerine bastığında durumu ayarla diyerek bize tarafımıza emojiler gönderebiliyor. Örneğin el kaldırma, yani bizim dikkatimizi çekecek emojileri bize buradan gönderebiliyor öğrenciler. Yukarıda genel sohbet kısmı var. Bu sohbet kısmı öğrencilerin toplu olarak gördüğü kısımlardan bir tanesi. Veya öğrenci doğrudan bizim üzerimize basıp kendi ekranında birebir de sohbet edebiliyor bizimle. Bu da yine BigBlueButton'ın bize avantajlarından bir tanesi. Hemen aşağı geldim. Burada tabi sohbeti kaydedip daha sonrasında bunu farklı ortamlarda aktarabiliyorsunuz. Bu da ders sonlarında güvenlik amaçlı kullanabilirsiniz. Hemen sağ tarafta ekranı küçültüp büyütebiliyorsunuz. Bu arada öğrenciler olduğunda da bu ekranda çoklu farklı seçeneklerde bize sunuyor ekranı bölmek açısından.
Şimdi aşağıda artı bölümüne bastığımızda yine bir BigBlueButton'a ait özelliklerden bir tanesi anket oluşturma. Buradan öğrencilerimizle anlık anket yapabiliyoruz. Burada derslerimizin sonunda veya başında feedback alabileceğimiz kısımlardan bir tanesi. Yine artıya bastım. Burada bilgisayarımızda daha önceden hazırda bulunan PDF dosyası veya sunum dosyasını öğrencilerle bu ekranda paylaşabiliyorsunuz. Hatta sunum dosyasını yüklediğinizde o sunum dosyası üzerinde buradaki eylemlerle üstünde çizimler sağlayabiliyorsunuz veya şuradaki seçeneklerle farklı şeyler oluşturabiliyorsunuz. Bunun dışında hemen altında işte çizim ayarları bulunuyor, renk ayarları bulunuyor veya işte geri alabiliyorsunuz veya tüm yaptıklarınızı silebiliyorsunuz buradan. Bir de burada arkadaşlar çoklu kullanıcı modu var. Bu çoklu kullanıcı modunu açtığımda bütün öğrenciler burada ekranıma müdahale edebiliyorlar. Bu da öğrencilerimizi dersimizin içeriğine göre kullanacağımız özelliklerden bir tanesi. Örnek veriyorum, bir matematik problemi var ve matematik problemini öğrencilerimden canlı olarak çözmesini istiyorum. İşte diyelim ki Ahmet dediğim bir öğrenci gelip o soruyu burada arkadaşlarının çözümünü gösterebilir. Bunu da yine dersimizin içeriğine göre şekillendirmemiz mümkün. Alt kısımda ses, kamera ve ekran paylaşma gibi klasik butonlar var. Buradan da yine dersimizle ilgili işlemlerimizi sağlayabiliyoruz. Yukarıda bulunan kayda başla butonuyla da tüm dersimizi kaydedip ilk başta göstermiş olduğum kayıtlar kısmına dersi aktarabiliyorsunuz. Şurada yine tam ekran modu, ayarlar gibi, yani ses ayarları bulunuyor. Aynı zamanda veri tasarrufu var. Burada kameraları kapatıp veya masaüstü paylaşımını kapatıp band genişliğinize göre bunu sağlayarak dersin akışkanlığını ayarlayabiliyorsunuz. Hemen altında bulunan kendinize ait klavye kısa yolları oluşturup buradan işte ders sırasında kısa yol tuşlarına bağlayabiliyorsunuz. Alt kısmında da oturumu sonlandırıp çıkış yapabiliyorsunuz. Şimdi size burada göstermek istediğim şey çalışma odası. Çalışma odası oluştur dediğimde şu ekran beni karşılıyor. Buradan 8'e kadar oda oluşturuyorum. Süre, sınırsız süre belirleyebiliyorum. 60, 70, 90, hiç fark etmeksizin dakika süresini yazabiliyorsunuz. Rastgele atama yapabiliyorsunuz veya burada öğrenci listenizi görüp odalara öğrencilerinizi taşıyabiliyorsunuz. Veya öğrencilerinizin kendi odalarını seçmelerini de yine buradan aktifleştirebiliyorsunuz. Grup çalışması için veya etütler için çalışma odası özelliği şekillendirdiğiniz zaman muazzam olarak kullanabilirsiniz. Bunlar dışında Dediğim gibi internetinizi çok fazla kasmayacak uygulamalardan birisi bu. Benim anlatacaklarım bu kadar. Diğer uygulamalarla geri dönüşler yaparsanız yine uygulamalarla ilgili birbirimize geri dönütler verebiliriz. Görüşmek üzere.